İhlas ve iyi niyet. Oysa kendilerine yalnızca Allah'a kulluk etmeleri, içtenlikle sadece O'na iman ederek batıl olan her şeyden uzak durmaları, namazı kılmaları ve zekatı vermeleri emredilmişti. İşte bu dosdoğru dindir. Beyyine Suresi 5. Ayet. O kurbanların etleri ve kanları asla Allah'a ulaşmaz. Fakat ona sizin takvanız ulaşır. Hac Suresi 37. Ayet. De ki içinizdekini gizleseniz de açığa vursanız da Allah onu bilir. Ali İmran Suresi 29. Ayet. Müminlerin emiri Ebu Hafs Ömer bin Hattab bin Nüfeyl bin Abdüluzza bin Riyah bin Abdullah bin Kurt bin Rezah bin Adi bin Kab bin Lüey bin Galip el-Kureşi el-Adevi Resulullah'ın şöyle dediğini işittiğini nakletmiştir. Ameller niyetlere göredir. Herkes sadece niyetinin karşılığını alır. Kim Allah'a ve Resulüne hicret ederse o gerçekten Allah'a ve Resulüne hicret etmiş olur. Kim de erişeceği bir dünyalık veya evleneceği bir kadından dolayı hicret ederse hicreti hicretine sebep olan şeyedir. Buhari Bedül Vahiy, Müslim İmare 155. Ümmü Abdullah künyesi ile anılan müminlerin annesi Hazreti Ayşe'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. Bir ordu harp etmek için Kabe'ye yürüyecek, sahraya geldiklerinde ise ordudakilerin hepsi yerin dibine geçirecek. Hazreti Ayşe der ki, ey Allah'ın Resulü, neden hepsi yerin dibine geçirilsin ki? İşlerinde ticaret için yola çıkanlar olduğu gibi onlardan olmadığı halde yollarda orduya katılanlar da vardır dedim. Resulullah, hepsi birden yerin dibine geçirilirler ve kıyamet günü niyetlerine göre haşronulurlar buyurdu. Buhari Büyük 49, Müslim Fiten 8. Hazreti Ayşe'den rivayet edildiğine göre Peygamber şöyle buyurmuştur. Mekke'nin fethinden sonra artık Medine'ye hicret etmek yoktur. Yalnız cihat etmek ve cihat niyetinde bulunmak vardır. Cihada çağrıldığınız zaman derhal orduya katılın. Müslim İmaret 86, Buhari Cihat 1. Ebu Abdullah Cabir bin Abdullah el-Ensari anlatıyor. Bir askeri seferde Peygamber ile beraberdik. Resulullah Medine'de kalan öyle kişiler var ki gittiğimiz her yerde ve geçtiğimiz her vadide niyetleri sayesinde sizinle beraberdiler. Onları orduya katılmaktan hastalıkları alıkoydu buyurdu.
Başka bir rivayette onlar sizinle aynı mükafatı alırlar şeklinde ifade edilmiştir. Buhari'nin rivayetine göre Enes radıyallahu anh şöyle demiştir. Peygamberle Tebük seferinden dönüyorduk. Peygamber şöyle buyurdu. Bazı kimseler bizimle gelemedi ve arkamızda Medine'de kaldılar. Geçtiğimiz her boğazda ve vadide onlar niyetleri sayesinde manen bizimle beraberdi. Onları orduya katılmaktan mazeretleri alıkoydu. Müslim İmare 159, Cihat 35. Ebu Yezid Man radıyallahu anh anlatıyor. Babam Yezid sadaka olarak dağıtmak için birkaç dinar ayırmış ve onları camide birinin yanına koymuştu. Ben de gelip onları aldım ve babamın yanına gittim. Bunun üzerine babam, vallahi ben o paraları sana vermek istememiştim dedi. Babamın da bulunduğu bir ortamda durumu Resulullah'a arz ettim. Resulullah, Yezid sen niyetinle sevap kazandın, Man da sen de aldığın malı kazandın buyurdu. Buhari Zekat 15. Cennetle müjdelenen 10 sahabeden biri olan Ebu İshak Sa'd Vakkas radıyallahu anh anlatıyor. Veda haccı senesinde Resulullah ağır hastalığım sebebiyle beni ziyarete geldi. Ben, ya Resulallah hastalığımın ne kadar ilerlediğini görüyorsun. Ben zengin biriyim ve bir kızımdan başka mirasçım yok. Malımın 2/3'ünü sadaka olarak dağıtayım mı dedim. Hayır, öyle yapma buyurdu. Yarısını vasiyet edeyim dedim. Peygamber yine hayır dedi. Ya Resulallah malımın 1/3'ünü vasiyet edeyim mi dedim. Evet, 1/3'ü yeterlidir. Hatta 1/3'ü bile çoktur. Zira mirasçılarını zengin olarak bırakman, onlara halka el açacak bir halde fakir bırakmandan daha hayırlıdır. Allah rızasını gözeterek eşinin ağzına koyduğun lokmaya varıncaya kadar onlar için yaptığın her türlü harcamadan dolayı sevap kazanırsın buyurdu. Bunun üzerine ya Resulallah ashab seninle Medine'ye dönerken ben Mekke'de kalacak mıyım diye sordum. Resul-i Ekrem, Mekke'de kalmayacaksın. Daha yaşayacak ve Allah rızası için iyi şeyler yapmaya muvaffak olacak ve yükseleceksin. Allah'ın seni uzun ömürlü kılmasını dilerim. Senin fetihlerinde Müslümanlar fayda görsün ve inkarcılar zarara uğrasın. Ya Rabbi ashabımın hicretlerini tamamla ve onları geriye çevirme. Asıl zavallı olan Sad bin Havle'dir buyurdu. Mekke'de öldüğü için Resulullah ona hep acırdı. Buhari Cenaiz 36, Müslim Vasiye 5. Ebu Hüreyre Abdurrahman bin Sahr'dan rivayet edildiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. Allah sizin cüsselerinize ve şekillerinize değil, kalplerinize ve amellerinize bakar.
Ebu Müslim 1-33. Ebu Musa Abdullah bin Kays el-Eşari radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah kahramanlık taslamak, kabilecilik yapmak ve gösteriş yapmak maksadıyla savaşanlardan hangisinin Allah yolunda olduğunu soruldu. Resulullah, kim İslam dininin yükselmesi için savaşırsa işte o Allah yolundadır karşılığını verdi. Müslim İmare 150, Buhari Tevhid 28. Ebu Bekre Nüfey bin Haris es-Sekafi anlatıyor. Peygamber iki Müslüman birbirine kılıç çekerse öldüren de ölen de cehennemdedir buyurdu. Bunun üzerine ben, ya Resulallah, öldürenin durumu belli de ölen niye cehennemlik oluyor dedim. Peygamber, o da arkadaşını öldürmek istiyordu da ondan buyurdu. Buhari Diyat 2, Müslim Fiten 14-15. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. Kişinin camide cemaatle kıldığı namaz, evinde veya dükkanında kıldığı namazdan 20 küsur kat üstündür. Şayet bir kimse güzelce abdest alır, sırf namaz kılmak maksadıyla camiye gelirse, camiye girinceye kadar attığı her adımla onun derecesi yükselir ve günahı bağışlanır. Camiye girince de namaz için oturduğu müddetçe sanki namazdaymış gibi sayılır. Namazı kıldığı yerde kaldıkça kimseye sıkıntı vermediği ve abdesti bozulmadığı yahut günah işlemediği takdirde melekler onun için şöyle dua eder. Allah'ım sen bu kişiye rahmet et, Allah'ım onu bağışla, Allah'ım onun tövbesini kabul et. Müslim Mesacit 272, Buhari Salat 87. Ebul Abbas Abdullah bin Abbas, Abbas bin Abdülmuttalip'ten rivayet edildiğine göre Resulullah Allah Teala'nın Allah iyilik ve kötülükleri kaydeder dediğini belirtti ve sonra bunun anlamını şöyle açıkladı. Bir kimse iyilik yapmaya niyetlenir de onu yapamazsa Allah o kimse için tam bir iyilik sevabı yazar. Eğer hem niyetlenir hem de o iyiliği yaparsa 10 iyilik sevabı yazar ve bu sevabı 700'e veya daha fazlasına çıkarır. Eğer kötülük yapmaya niyet eder de sonra onu yapmaktan vazgeçerse Allah onun için tam bir iyilik sevabı yazar. Şayet kötü bir işe hem niyetlenir hem de onu yaparsa Allah o kimse için sadece tek bir günah yazar. Buhari Rikak 31, Müslim İman 207. Ebu Abdurrahman Abdullah bin Ömer bin Hattab'dan Resulullah'ın şöyle dediğini işittiğini nakledilmiştir. Sizden evvel yaşayanlardan üç kişi yola çıkar, geceyi geçirmek için bir mağaraya girerler. Derken dağdan bir taş düşer ve mağaranın ağzını kapatır. Bunun üzerine bizi buradan iyi amellerimizi hatırlayarak dua etmekten başka bir şey kurtaramaz derler. İşlerinden birisi, Allah'ım benim ihtiyar bir annem ve babam vardı. Akşam onlardan evvel ne çocuklarımı doyurur ne de hayvanlarıma bakardım. Günün birinde odun toplamak için uzaklara gitmiştim. Fakat geldiğimde onları uyumuş buldum. Onları uyandırma ve onlardan evvel ailece süt içmeyi hoş görmedim. Çanak elimde olduğu halde uyanmalarını bekledim. Nihayet sabah oldu. Çocuklarım ayaklarımın altında açlıktan ağlıyorlardı. Derken annem babam uyandılar ve sütlerini içtiler. Allah'ım eğer ben bu işi senin rızan için yapmışsam bu taş yüzünden başımıza gelen sıkıntıyı bizden uzaklaştır der. Taş bir parça açılır ancak çıkılacak gibi değildir. İkincisi ise şöyle der. Allah'ım amcamın bir kızı vardı ve ben onu herkesten çok seviyordum. Bir rivayete göre bir erkek bir kadını ne kadar sevebilirse ben de o kadar seviyordum. Onunla birlikte olmak istedim. Ne var ki teklifimi kabul etmedi. Bir kıtlık senesi zorda kalınca bana başvurdu. Kendisini bana teslim etmesi şartıyla ona 120 altın verdim. Kabul etti. Bu fırsatı elde edince diğer bir rivayete göre cinsi münasebete başlamak üzereyken Allah'tan kork da haksız olarak mührümü bozma dedi. Ben de Allah'tan korkarak bu çok sevdiğim kızdan uzaklaştım, verdiğim altınları da ona bıraktım. Allah'ım eğer ben bu işi sırf senin rızanı kazanmak için yapmış isem, içinde bulunduğumuz sıkıntıyı üzerimizden defet diye yalvarır. Mağaranın girişindeki taş bir parça daha açılır fakat yine çıkılabilecek gibi değildir. Üçüncü şahıs ise şöyle der. Allah'ım ücretle işçiler tuttum ve ücretlerini verdim. Yalnız biri ücretini almadan bıraktı gitti. Onun ücretini çalıştırdım, onun hesabına ayırdığım mal çoğaldı. Bir müddet sonra o adam yanıma gelerek ey Allah'ın kulu ücretimi ver dedi. Ben de şu gördüğün develer, öküzler, koyunlar ve köleler senin alman gereken ücretten çoğalmıştır. Hepsini al götür dedim. O da ey Allah'ın kulu benimle alay etme dedi. Ben seninle alay etmiyorum, gerçeği söylüyorum dedim. Bunun üzerine malları aldı ve hepsini sürüp götürdü. Geriye hiçbir şey bırakmadı. İlahi eğer ben bunu senin rızan için yapmışsam içinde bulunduğumuz sıkıntıyı üzerimizden defet der. Taş mağaranın ağzından kayar ve onlar da çıkıp giderler. Buhari İcare 11, Müslim Rikak 100.